Diksiyon Dersleri kanalından herkese merhaba. Metni okuyoruz. Hayır, o benim değil. Kendi bardağım burada. Erzakı yanıma aldım. Kendi kelimesinde kapalı E var. Yani E'den sonra İ geliyormuş gibi söylüyoruz. Kendi, kendi demiyoruz. Hayır derken A'yı kısa söylüyoruz. Hayır demiyoruz, hayır diyoruz. Değil diye yazıyoruz kelimeyi ama değil diyoruz. Değil demiyoruz. Bardağım yazıyor, bardağım diyoruz. Burada yumuşak G ve I söylenmiyor. A'yı da uzatarak söylüyoruz. O işaret uzatılacağını gösteriyor. Burada yazıyoruz ama burada diyoruz. Orada için de aynı şey geçerli. Orada, burada, şurada. Erzakı yazarken yazımda yanlış yok. Evet, böyle yumuşama olmuyor. Erzakı A uzun ama yumuşamasız. Hoşçakalın.